Enes radıyallahu anhu rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim bizim kıldığımız namazı kılar, kıblemize karşı durur, yani kıblemize yönelir ve kestiğimizi yerse, yani kurbanımızdan, adamızdan yerse, Allah onu ve elçisinin ahdi ve emanını hak eden Müslüman işte odur. Allah'ın ahdini, zimmetini korumasını hak eden Müslüman odur. Artık öyle olan bir kimsenin ahdi ve emanı hususunda Allah'a ve Resulüne hıyanet etmeyin. Hadisimiz İmam Buhari'nin rivayet ettiği sahih bir hadistir. Bu hadisimizde can ve mal güvenliği sağlanan Müslümanın profili anlatılıyor. Yani bir Müslüman eğer namaz kılıyorsa, kıblemize dönüyorsa ve bizim kestiğimiz kurbanımızdan yiyorsa biz buna ne diyoruz? Ehli kıble diyoruz. Ehli kıble tekfir olunmaz. Canına, malına, ırzına, kanına asla dokunulmaz. Yani bu bir Müslümandır. Allah Resulü daha önceki hadislerimizde elinden ve dilinden emin olunan insan Müslümandır tanımını yapmış. Bakın bu hadislerde de Müslüman tanımını genişletmiş. Nasıl bir Müslüman profili ortaya koyuyor bu hadiste Resulullah? Namaz kılan, kıbleye yönelen ve bizim kestiğimiz kurbanlarımızdan yiyen bir insan Müslümandır. Ve bu Allah'ın ve Resulünün koruması altında, himayesi altında, onların zimmeti altında. Yani eğer bir Müslüman onlara elini dokundurursa, eğer onlara zarar verirse, canına, malına, kanına, ırzına, bedenine zarar vermeye kalkarsa, o zaman bu insan Allah'ın himayesinde olan bir insana zarar vermiş olur. Allah'ın hududunu çiğniyor ve Resulullah'ın haber verdiği bir hududu çiğniyor. Günümüzde yargıladığımız zaman bu hadis gerçekten çoğu Müslümanların çok iyi düşünmesini aslında emrediyor. Eğer madem böyle bir profil çizmişse Müslümanın profilini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, kesinlikle bizim onu kafir görmemiz, müşrik görmemiz, dinden çıkartmamız ve ona karşı canına ve malına zarar verecek bir davranışa girmemiz hem Allah'a karşı olmamız demek hem de Nebimize karşı olmamız demektir. Eğer biz kardeşlerim yaşadığımız coğrafyanın ve yaşadığımız bir takım olayların tanımlamalarını Kur'an ve sünnet üzerinde yapmadığımız zaman Allah korusun el-favda dediğimiz kaoslara yönelebiliriz. Güzel bir söz var. İbn Kayyim rahimahullah Medaricü's Salik'inde naklediyor. Bir alimin sözünü. El-Hovari adında bir alimin sözünü. Ben diyor bir kavimle, bir toplulukla otururum. Onlardan bana bir nükte, manalı bir söz gelir. Sonra o manalı söz kalbime düşer. Yani kalbime etkiler. Ama diyor ben onu iki adil diyor şehadetine, tanıklığına şahit olduğum, doğruluğuna iman ettiğim iki adilin tanıklığına sunarım. O iki adil tanık da diyor Kur'an ve sünnettir. Yani Kur'an ve sünnet nedir kardeşlerim? Bizim ölçümüz, terazimiz. Yani bir topluluğun, bir akımın, içinde bulunduğumuz bu coğrafyanın insanları konuşuyor, yazıyor, çiziyor.
İddialarda bulunuyor ve bir takım düşünceler, bir takım inançlar ortaya atıyorlar. Biz bunların doğruluğunu neye göre ölçeceğiz? Bu iki tane doğru adil tanıklara Kur'an ve sünnetin terazisine koyarak ölçüp tartacağız. Şimdi geliyor diyor ki adam ben Müslümanım diyor, namaz kılıyor, kıblemize dönüyor ve bizim gibi kurban kesiyor, kardeşine kafir diyor. Bu adamın doğruluğunu ben neye göre, bu adamın düşüncesini neye göre ölçeceğim? İşte bu hadise göre.
يا من يحب الله آنست الهدى لما اتبعت من المحبة أحمدا، وسألت أهل الذكر ذات بصيرة.